Şu gördüğümüz ev altı ay önce tespit ettiğimiz bir evdi. Yaşlı bir teyzemiz ve iki çocuğuyla kalıyordu burada. Görüntülerde de göreceksiniz ki bu ev gerçekten kalınacak bir ev değildi. Evet, her ay düzenli olarak gıda yardımı yapıyor, aynı ve nakdi yardım yapıyorduk bu aileye. Ama her buraya geldiğimizde, her gıda kolisini getirdiğimizde, bu evdeki yaşantıyı gördüğümüzde içimiz burkuluyordu. Bunu görmek artık bir yere kadar bizi üzdü ve artık bu evin tamir edilmesi gerektiği kanaatine vardık. Arkadaşlar Allah razı olsun, bununla ilgili olarak çalışma yaptılar. Yetimler Vakfı öncülüğünde hayırseverlerin yardımıyla şu gördüğünüz evi sıfırdan tadilat yapıp evin komplesini bakımdan geçirip ailenin oturabileceği bir hale getirdik. Malumunuz Müslümanlar, yetimler Allahu Teala'nın bize birer emanetidir. Yetimler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de yetim doğması hasebiyle bizim için çok kıymetli ve de çok değerlidirler. Tadilatını yaptık elhamdülillah, çok şükür. Evet, çok lüks bir ev yapamadık ama en azından oturabilecekleri, en azından rutubetten, rutubetten, nemden dolayı hastalanmayacakları bir ev yaptık. Rabbim bu evin yapımında emeği geçen tüm kardeşlerimizden, Gerek ki bu evin yapımında sponsor olan, bu evin yapımında aynı ve nakdi yardımda bulunan tüm hayırseverlerden, ismini zikredip veya zikretmediğimiz tüm kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. Rabbim onlara, bu evlere karşılık onlara cennetinden köşkler versin. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde kim bir yetime sahip çıkarsa parmaklarını da şöyle yan yana getirerek cennette biz onunla yan yana olacağız diyecek. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tüm müjdeleri, tüm yetimler için söylediği sözler buna delalet ediyor. Biz onların evini yapalım ki Allahu Teala diğer dünyada bizim evimizi yapsın. Onun için gelin Müslümanlar, dünya evlerimiz için yaptığımız yatırımlar kadar, onun onda biri kadar, onun yüzde biri kadar bu yetimlere de yatırım yapalım. En azından o evlerimize harcadığımız mobilya paralarından, o aksesuarlardan, perdelerinden yüzde onunu bile kısarsak bu yetimler yatabilecekleri bir evi olacak. Ve bu yetimler diğer dünyada Allah'ın izniyle bize şefaatçi olacaklar.
Evimiz önce hep ahırdı. Toprağın için topraktı, halimizi toprağın üstüne yatıydık. Bir halı yıkamıydık, bir yemek doğru dürüst yemiydik. Toprağın içinde değil, banyo yıkılmış, tuvalet hepsi. Allah peygamber razı olsun hayır sahibilerde. Şimdi güzel olmuş, çocuklarımız evini bakıyorlar, temiz olmuş. Allah razı olsun. Önce yaşamak durumdaydı, ha, yaşamıyorduk içinde. Banyo yoktu, ben şey bu, bu, bulaşığı karın önünde yıkıydım. Kar üstüme yağıydı. Allah peygamber razı olsun onlarda, hepinize de.